Efendim merhabalar. Gündemimiz medya sektöründeki gelişmeler. Tabii medya sektörü dediğimizde akla ilk gelen paraya, güce boğulmuş havuz medyası, yandaş medya geliyor. Öyle değil. Yani iktidarın her dediğini esas duruşta yerine getiren, bunun karşılığını da para ve güce boğularak alan yandaş medyadan söz etmiyoruz. Orası zaten hani işin çığırından çıktığı bir biçimde yoluna devam ediyor. Biz bugün tırnak içerisinde muhalif diyebileceğimiz medyadaki gelişmelere göz atacağız. Yani Fox Haber'in sabah programını yapan, Çalar Saat programını yapan İsmail Küçükkaya'nın dün buradan ayrıldığı ve Halk T V'ye geçtiği haberi üzerinden neler yaşanıyor, neler oluyor bunları anlamaya ve sizlere aktarmaya çalışacağız. Yılların birikimiyle. Evet, televizyon sektöründe yapmadığı iş kalmamış biri olarak haberin mutfağında haber metni yazımından kurgusuna, çekiminden, haber dediğinizde akla gelebilecek her türlü ayrıntıya yıllarca emek vermiş birisi olarak tabii ki herkesin anlattığı biçimde, gördüğü biçimde değil, olayın perde arkasına, olayın görünmeyen, karanlıkta kalan kısımlarına bakarak bunları size anlatacağız. Şimdi İsmail Küçükkaya olayına gelmeden önce dilerseniz konuya Fatih Portakal'la girelim. Çünkü Fox Haber'de süreç Fatih Portakal'ın Fox Haber'den istifaya zorlanmasıyla başladı. Aynen öyle. Yani kamuoyuna kendi isteğiyle ayrıldığı biçiminde sunulan bu oyunda doğru olmayan yanlış bilgiler, gerçeğe aykırı bir takım yönlendirmeler vardı. Peki bunu nereden biliyoruz? Biz bunu nereden bildiğimizi de Fatih Portakal'ın o dönem Fox Haber'den ayrıldığı aşamada yine bu programlarda anlattık. Dileyen izleyicilerimiz kanalımıza girip Fatih Portakal'la ilgili neler söylemişiz izleyebilirler. Ama şimdi biraz geçmişi hatırlayalım. Yani Fatih Portakal Çok iyi para aldığı, şimdi niçin bu kadar böyle kendinden emin konuşuyorsun diye sorabilirsiniz. Diyoruz artık para ve güç sadece yandaş medyada değil, muhalif diyebileceğimiz kesimde de varlığını hissettiriyor ve bu açıdan yani reytinglere baktığımızda hem haberde hem dizilerde reytinglerde önde giden Fox T V'nin çok iyi paralar kazandığını ve bu paraları işte ekranlarda gözüken, buna isterseniz dizi oyuncuları deyin, isterseniz işte Fatih Portakal gibi, İsmail Küçükkaya gibi haberin ekran yüzü olanlar deyin, buralara iyi paralar ödeniyor. Bundan eminiz. Şimdi Fatih Portakal, o geçen seneki yazı hatırlayalım. Ben haberden yoruldum. Pılımı pırtımı topluyorum. İzmir'deki çiftliğime dönüyorum. İşte çiçek, böcek, fasulye, patlıcan, domates, bu hayatı sürdüreceğim. Haberden yoruldum. Artık bunu yapmak istemiyorum demişti. Biz de daha bunu söyler söylemez bunun gerçeği yansıtmadığını ifade etmiş ve Fox Haber'in o yılki yeni yayın dönemi başlarken Fox Haber'in genel yayın yönetmeni Doğan Şentürk'ün Fatih Portakal'la onun yerine gelen yeni sunucu Selçuk Tepeli ile yayında yaptığı o konuşmaları dikkatle dinlemiş ve bunları da size yorumlamıştı. Hani bir yeniden hatırlatma, belki bir zaman zaman tekrara düşme gibi olacak ama İsmail Küçükkaya işini anlamak için Fatih Portakal olayını biraz hafızalarda tazelemek gerekiyor. O günkü yayında çok rahat bir ismim vardı, Selçuk Tepeli. O reytingi tepelere vuran bir haberin sunucusu olarak geliyordu. Yani hani o böyle gökten bir e, armağan yağmıştı. Gökten bir nimet yağmıştı sanki Selçuk Tepeli'nin ellerine. Ama onunla beraber iki kişi daha vardı. Fatih Portakal yerine geldiği kişi ve Fox Haber'in genel yayın yönetmeni Doğan Şentürk. İkisi de çok rahatsız. Fatih Portakal nasıl yalan söyleyeceğini bilememenin rahatsızlığı içerisindeydi. Yani böyle yüzde soğuk, Nereye oturacağı belli olmayan bir gülümseme. Ya internette bu videolara ulaşabilirsiniz. Ellerini nereye koyacağını bilememenin rahatsızlığı. İşte orada da yine gerçeğe aykırı bilgiler vermişti. Ben gidiyorum, hani neredeyse köyüme dönüyorum, çiftliğime dönüyorum. Ağaçlar, kuşlar, böcekler falan. Hani böyle zaman zaman hani dilinden kaçırdı kaçıracak bir söylem. O sırada Doğan Şentürk'ün gözler fal taşı gibi olmuş. Böyle hafiften yalvarırcasına portakala bakıyor. Hani böyle bir olmadık bir şey söyleyecek gibi. O kadar iyi görmüştüm ki bunu. O kadar iyi ekranlara yansımıştı ki yayın bittiğinde büyük bir ihtimalle Doğan Şentürk o tere batmış gömleğiyle bir koltuğa çökmüş, derin bir oh çekmişti. Yani Fatih Portakal olmadık bir yerde hem Doğan Şentürk'e hem de Selçuk Tepeli'ye şarlamadığı için. Şimdi burada tabii ki akla ilk gelen e, efendim işte Fatih Portakal'ın muhalif çizgisi falan, hani bu söylemler tabii ki işin bir kısmı bu. Ama işin diğer kısmına bakacak olursak, yani onun yerine gelen Selçuk Tepeli'nin yayındaki duruşuna baktığımızda bunun nasıl ustaca kotarıldığını daha iyi görüyoruz. Şimdi bilgi, birikim, işte dünya, Türkiye gerçeği dediğimizde olaylar geliştikçe gördük ki Selçuk Tepeli sağlam bir birikime sahip. Yani Fatih Portakal bu noktada çok geride kalır. Ama haber bu mudur? Haber analize boğulmuş, haber bilgiye ve tarihi gelişmelere boğulmuş bir şey midir? Hayır. Ama demek ki Selçuk Tepeli böyle bir misyonla gelmiş ki şimdi hani kesinlikle yanlış olduğunu, çünkü hani biz de tartışma programları sunduk, biz de e, ana haberler sunduk, biz de hani burada canlı yayınlara çıktık, yönettik. Ekranda bu kadar yüz göstermek, ekranda bu kadar uzun konuşmak habercilik açısından yanlıştır. Zaman zaman bakıyorsunuz işte on beşinci yüzyıldan girip Kurtuluş Savaşı'ndan çıkan, işte Vahdettin'le başlayıp günümüze gelen çok uzun tiratlar Selçuk Tepeli'de.
Sanki bazen karşımızda İlber Ortaylı, Murat Bardakçı tarihin arka odasında kafa kafaya vermişler, konuşuyorlar ve Selçuk Tepeli de bu konuşmalara aralara giriyor ve kendi bilgilerini, kendi yorumlarını aktarıyor. Bir haberin bu kadar araya girişi ve uzun söylevleri kaldırmayacağını hani iletişim fakültelerinin birinci sınıfından başlamak üzere ders olarak okursunuz. Pratikte de bunu önümüze gelen reytingler ortaya koyar. Ama Selçuk Tepeli öyle bir reyting patlaması yaşayan yere gelmişti ki bunun bedelini çok da fazla ödemedi, ödemeden yoluna devam etti. Bir. İkincisi de Türkiye'de muhalif diyebileceğimiz kesim, yani yandaş medyanın hiçbirine bakmadığı için nereye bakacak? İşte Fox Haber'den başka ya da işte onun gibi bir iki kanaldan başka izleyebileceği yer kalmadığı için tercihlerin başında Fox Haber geliyordu ve tabii ki Selçuk Tepeli de bu haberin sunucusu olarak her gün bu derin analizleriyle, yani analize başlıyor, haber yayına girecek, yayına girmeden önceye kadar konuşuyor. Bir dakika, iki dakika, üç dakika, dört dakika. Haber yayına gireceği sırada siz ya ne söylemişti bu, neyi anlatıyor bu diye sorduğunuzda aklınızda hiçbir şey yok. Bu kadar uzun konuşma ve bu kadar uzun konuşmanın sonunda yayınlanan haber, yani çorbaya dönmüş bir durumdu bu. Halen daha da devam ediyor. Bu ustaca kotarılmış operasyon kimin işine yarar diye sorduğumuzda tabii ki akla ilk gelen baskı uyguluyorlar diye hani ortalıkta dolaşan o haberler var ya, iktidarın işine gelir. İktidar hem bir taraftan işte özgür basın var söylemlerini biliyorsunuz. Çok farklı yerlerde dile getiriyor ve özgür basın dediğimiz o sektörün içinde önemli bir figür Fox Haber ve Fox Haber'in sunucusu tarihten giriyor, tarımdan çıkıyor, işte İkinci Dünya Savaşı'ndan giriyor, Covid salgınından çıkıyor. Böyle hani ortaya karışık bir tablo bu şekilde devam ediyor. Evet, yıllarını habere vermiş bir isim olarak çok net söyleyebilirim ki bu izleyicinin kafasını karıştırmaktan başka işe yaramayan bir yaklaşım.
Buradan şimdi yani Doğan Şentürk'ün çektiği operasyonda Fatih Portakal'ın ben kendi isteğimle ayrılıyorum, çiftliğime dönüyorum söylemleri eşliğinde o böyle hiç toz kaldırmadan, hiç sanki, çünkü bakın bu işlerde işin başında olanlar yekten baskı görüyoruz da diyemezler çoğu zaman. Bunu demeden hiç öyle tereyağından kıl çeker, kıl çeker gibi bu operasyonu gerçekleştirdi ya, bu da gerçekten bir başarıydı. Portakal pılıyı pırtıyı topladı, İzmir'e çiftliğine döndü. Selçuk Tepeli o bilgi patlamaları arasında yayına çıktı ve işlevini yerine getirdi. Ve gelelim buradan İsmail Küçükkaya'ya. Şimdi hani muhalif diyebileceğimiz bir televizyondan söz ediyoruz ya ve onun sabah programını yapan işte sunucusu İsmail Küçükkaya da buradan ayrılıp gitmek durumunda kaldı diyoruz ya, basına nasıl yansıdı? Dün istifa etti, kendi isteğiyle gitti. Şimdi aynı Fatih Portakal işinde ne söylediysek yine benzer şeyleri söylüyoruz. İsmail Küçükkaya buradan kendi isteğiyle gitmedi. Gene gelen baskılar ve yine zorda kalan bir Doğan Şentürk ki tabii şu, şu ana kadar bir açıklama yapılmadı. Ama sanıyorum ki yine tereyağından kıl çeker gibi bir operasyon gerçekleşti ve yine tahmin ediyorum ki yüklüce bir tazminat, yani hatırı sayılır bir tazminat ve o tazminatla yeni bir yayın kanalı Halk T V, işte Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu, evet hoş geldin dedi İsmail Küçükkaya'ya. Şimdi İsmail Küçükkaya gerçekten Fox Haber'de Çalar Saat programında ortalığı ayağa kaldıran muhalif bir çizgi mi izliyordu? Hayır. Yani ortadan götürmeye çalışıyordu. Hatta diyebiliriz ki objektif bir biçimde yayını götürmeye çalışıyordu. Yani biz işte onu da getiririz, bunu da getiririz. Biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da yayına çağırmıştık. İşte e, İktidar Partisi'nin grup başkan vekilini de yayına çağırmıştık. İşte Kılıçdaroğlu'nu da çağırdık falan gibi. Yani Sürekli olarak her gün tekrarladığı biz objektifiz, biz e, orta çizgide gidiyoruz söylemleriyle yayında kalıyordu ve hatta işte bunu bir adım daha öteye geçirip işte şiir kitapları, romanlar falan, yani hatırlayın o hani eline e, alıp da salladığı kitaplar işi biraz da hani bu kısmıyla götürüyor. Bizim görüşümüz orada kör gözün parmağına muhalif bir yayın politikası izlenmiyor. Ama gelen baskılar artık öyle bir noktaya ulaşmış ki, yani sizin orada ne yaptığınızın çok fazla bir önemi yok. Orada isminiz Fox Haber, İsmail Küçükkaya, ikisini bir araya getirdiğinde insanların kafasında oluşan bir algı, bir imaj. Evet, bu imajı temizlemek gerekiyordu ve İsmail Küçükkaya'ya tabii ki kapalı kapılar ardında konuşmalar, kapalı kapılar ardında işte kim bilir neler gündeme geldi, onları bilemiyoruz. Ama biz deneyimlerimizle, bugüne kadar başımıza gelen diğer olaylarla, yaşanmışlıklarımızla bunları yorumlayıp sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ve buradan kendi isteğiyle değil, ayrılmaya zorlanarak Halk T V'ye giden İsmail Küçükkaya'nın burada neler yapabileceği sorusu son olarak. Şimdi bilindiği gibi basına yansımıştı, Cafer Mahiroğlu'nun bir gazete kurma hayali var ve acaba diyoruz e, bu gazetenin başına İsmail Küçükkaya'yı mı düşünüyor? Çünkü biliyorsunuz bir gazetecilik geçmişi var, genel yayın yönetmenliği var ve bu işi acaba ona mı emanet etmek istiyor? Yani hem yayında işte İsmail Küçükkaya yüzünü gösterecek, yine program sunacak, öte yandan da işte gazeteyi yönetecek. Acaba böyle bir şey. Tabii ki burada e, çok fazla bilgiye sahip değiliz ama işte orada olup bitenleri izlediğimiz için hani bunu söylüyoruz ve tabii ki bundan adımız gibi eminiz, Halk T V karışacak. Şimdi e, İsmail Küçükkaya'nın oraya gidişiyle beraber oradaki dengelerin alt üst olacağını, bir rahatsızlığın gündeme geleceğini biliyoruz. Gazetenin başına geçme hayalleri kurduğu söylenen İsmail Saymaz. Yani orada da hani canlı yayınlara çıkan, haber tartışma programlarına çıkan, halk T V nokta com'da yazan, başta İsmail Saymaz olmak üzere Halk T V'de dengelerin sarsılacağını, burada da yine yeni arayışların gündeme geleceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve şu İsmail Küçükkaya ile ilgili söylemlerimizi belki de destekleyecek son bir ayrıntı. Acaba Fox Haber'in Küçükkaya'ya verdiği maaşı artık e, hani her neyse Halk T V'de mi acaba aynı maaşı verdi? Sanmıyoruz. Yani o güçte bir rakam verebileceğini sanmıyoruz. Çünkü e, hani çok uçuk kaçık bir rakam verdiğinde bu defa orada başından bu yana çalışan kadroların rahatsızlık duyacağını, ortaya yeni sıkıntıların çıkacağını biliyoruz. Ve bunu bildiğimiz halde İsmail Küçükkaya niçin o paraya, yani hani Fox T V'nin verdiğinden daha düşük bir rakama peki Halk T V'ye gitti? İşte bu sorunun yanıtı az önce başından bu yana anlatmaya çalıştığımız gibi Fox Haber'den kendi isteğiyle ayrılmadı. Yeni yayın dönemi başlamak üzere ve kapalı kapılar ardında konuşuldu, pazarlık yapıldı, belli bir tazminat ortaya çıktı ve İsmail Küçükkaya aynen Fatih Portakal'ın yaptığı gibi bavulunu topladı ve yine muhalif dediğimiz bir kanala, Halk T V'ye geldi. Burada belki de hani sonun sonu bir sözle yayınımızı bitirelim. Artık muhalif dediğimiz kesimde, bunların internet sitelerinde, bunların kanallarında, bunların gazetelerinde de ciddi paralar dönüyor. Ciddi buralara ciddi yatırımlar yapılıyor. Buralara muhalif diyebileceğimiz kuruluşlardan, siyasi partilerden küçümsenmeyecek rakamlar geliyor. Yeni yayın dönemine çok farklı gelişmelerle giriyoruz. Bugün bunları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Hoşça kalın.